Çıkmaz bir sokakta aklımda senle. Dizlerim titriyor, içimde hasret. Gözlerim doluyor, sen bilmesen de. Bu deli gönlüme dur diyemiyorum.
Güneşi görmeyeli günler oldu. Derdimi dinler oldu, duvarlar ya harbi zordu. Bir seni düşündüm de kendimi çoktan unuttum. Bir yerde düşürdüm, uykularım bulunmaz oldu. Acılar arsız, bugün dünümden farksız. Nefes alan bir cansız, vurulmuş hep apansız. Bir yanı seni özlüyor, bir yanı kararsız. Tamam her şey çok güzeldi, ilk sigaram kadar da tatsız.
Çıkmaz bir sokakta aklımda senle. Dizlerim titriyor, içimde hasret. Gözlerim doluyor, sen bilmesen de. Bu deli gönlüme dur diyemiyorum.
İstedim teslim olmayı kollarına ama teslim oldum şehrin karakollarına. Ben de isterdim çiçek sermeyi ama mermi serdim bebek maalesef dönüş olmayan yollarına. Anlamam ki aşktan anlarım ateş etmeyi plakasız bir araçtan. Sosyetede etiketim tastıraştan. Her şeyi sil baştan, vazgeç bu inattan. Eskiden silahtan rahatsızdım, artık rahatsızım patlamasını flaştan. Herkes bir gün öldürür sevdiğini, gülümsediğini görmeden gitmem sevgilim hayattan. Seviyor çıkması için kaç tane daha papatyayı yere kopartmam. Aramızda dağlar, son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var, o da ölmek mi? Aramızda dağlar, bir ihtimal daha var. Unutma prensesler serilerde ağlar. Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var, o da ölmek mi? Birazcık duruldum. Bu şehirde çok silah patladı ama bir tek senin gözlerine vuruldum. Gökyüzünde buluttum. Müebbet yemiş bir mahkumun içinde umuttum. Beraber uçurtma uçurttum. Kardeşlere bugün güvercinler uçurttum.
Susamışken gönlüm aşka sevgiye, yitirdim aklımı, döndüm deliye. Bu kadar haksızlık olur Diye bir seni düşündüm, bir de kendimi. Bu kadar haksızlık olur mu diye bir seni düşündüm, bir de kendimi.
Sen uzun bir yolsun ama ben yorgunum, kalmadı yürüyecek halim. Seni unuttuğum gün benim öldüğüm gün olsun. Aramızda dağlar. Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi? Aramızda dağlar, bir ihtimal daha var. Unutma prenses serserilerde ağlar. Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi?
Birazcık duruldum. Bu şehirde çok silah patladı ama bir tek senin gözlerine vuruldum. Gökyüzünde buluttum. Müebbet yemiş bir mahkumun içinde umuttum. Beraber uçurtma uçurttum. Kardeşlere bugün güvercinler uçurttum.
İçime hasretin dolup taştıkça, gözlerim boşluğa bakıp kaldıkça, o eski günleri hatırladıkça, bir seni düşündüm, bir de kendimi.
Göz yumansa kör müdür sen öyle sanınca? Ayıkken unutamadım, o yüzden sarhoşum her akşam olunca. İçimde koptu çığlıklar öyle susunca, defalarca kandırılınca. Seni unutuyorum diye avutuyorum kendimi bir yalanla. Sonu göreceğiz, ayrı yerlerde güleceğiz. Dargın yaşadık sanırım, dargın öleceğiz.
Susamışken gönlüm aşka sevgiye, yitirdim aklımı, döndüm deliye. Bu kadar haksızlık olur mu diye bir seni düşündüm, bir de kendimi.